Süper Lig 2. haftasında Kayserispor ile Adana Demirspor 1-1 berabere kaldı. Maçın ardından Adana Demirspor Teknik Direktörü Samet Aybaba, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Samet Aybaba, futbol koşarak oynanan bir oyun. Koşmazsanız, kimseyi yenemezsiniz. Bizim böyle oynamaya hakkımız yok, dedi. Yayıncı kuruluşa verdiği röportajda Belhanda ve Balotelli'nin performanslarından ne kadar memnunsunuz sorusuna yanıt veren Samet Aybaba, şu an hiç memnun değilim. Yine oturup konuşacağız. Böyle olursa kadroda yapılanma gayet ciddi bir şekilde yapılır açıklamasını yaptı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.